Merhaba ben Oğulcan. Bugün WWE 2K24'ün fiyatına, yeniliklerine ve fragmanına bakacağız. Bu defa baya bir maç türü eklemişler. Showcase modunu değiştirmişler. Oyunun normal kapağında Cody Rhodes olacak. Bence bu belliydi zaten Cody'nin olacağı. Belki Bray Wyatt'ı 2K25'te koyarlar ama 2K25'te belki WWE EA Sports'a geçer. Şu an UFC ve WWE aynı şirket yönetiyor. O yüzden toptan EA'ye geçebilirler yani. 2K ile ayrı iş yapmazlar belki diye düşünüyorum. Deluxe Edition yani bir üst sürümü de böyle olacak. Rhea Ripley ve Bianca var. 40 Years of WrestleMania ise böyle oluyor. Yani bu da en üst sürümü. Fiyatları da şu şekilde göstereyim. Baya pahalı artık, tamamen dolara geçtikleri için baya pahalı olacak. Belki ileride değiştirirler, bilmiyorum. Çünkü çok erken, daha oyunun çıkmasına 1,5 ay var. 2K24'ün normal sürümü 60 dolar. Deluxe'ı 100 dolar. En üst sürümü ise 120 dolar. Yani bu fiyatlardan sonra zaten Türkiye'de oyunu alan kalmış mıdır bilmiyorum da. Bir de arada uçurum bir fark var. Standardı 1800 lirayken Deluxe'ı 3000 lira. En son sürümü ise 3600 lira. Standartında Dusty Rhodes var. Stardust var. Undashing Cody Rhodes var. Stardust'ı 2015-2016'dan bilirsiniz. Undashing'i de herhalde 2012 mi 2013 müydü? Ben öyle hatırlıyorum. Doğru hatırlıyor olmayabilirim. Deluxe'a da sadece 3 gün önceden oynuyorsun. Tek farkı bu diyebiliriz. Diğerleri önemsiz. Çoğu kişi de takmıyordur bence. Ama en son sürümünde ise bayağı şey var. WrestleMania 40 arenası. Showcase'deki bütün güreşçileri açıyor. WrestleMania 6 Randy Savage var. Rey Mysterio WrestleMania 22 var. Triple H WrestleMania 30 var. Ve şimdi fragmana geldik. Oyun içi görüntüler hemen hemen aynı.
Think this is how my story ends?
Sanırım hikayem böyle bitiyor diyor. Bu mirasın hikayesi. Burası çok saçma olmuş. İzledim tabii ki de ben. Ve WrestleMania 3 müydü bu? Öyle bir şeydi sanırsam. Bu yüzü yani garip yapmışlar abi, niye böyle bir şey yaptınız bilmiyorum ama yapay zeka ile yapmışlar işte. Yüz hareket ediyor. Bu showcase'de eski maçları oynuyoruz. O yüzden böyle sahneler gösteriyor. WrestleMania'daki maçları tekrardan oynayacağız. O şekilde yaptılar. Yani bu showcase farklı olacak. Özel hakem muhabbeti falan var. Tabii ki özel hakem de olacak oyunda. Yani istediğimiz birisini hakem yapabileceğiz. Burada Bret Hart'la maç var. Undertaker var. Ya tabii ki olacak Undertaker da, öylesine diyorum. Yani bu maç da olacak mesela. Kaçtaydı? WrestleMania 25 miydi o, tam hatırlamıyorum. Burada da maç türleri var. Bak işte aynen özel hakem mesela. Tabut maçı. Burada Shawn Michaels'la Undertaker'ı görüyoruz. Yani tabut maçı bu şekilde olacak. Mezar maçı gibi değil de bu tabut maçı. Tabuta atmaya çalışacağız. Burada da Randy Orton hakem Solo Sikoa'ya RKO çekiyor. Oyun Mart'ın 8'inde çıkacak ama ben büyük ihtimalle Mart'ın 5'inde oynamaya başlarım. Yani Deluxe Edition'ı alırım büyük ihtimalle. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Videoları kaçırmak istemiyorsanız. Burada da diyor zaten özel hakem olacak, ambulans maçı olacak, tabut maçı olacak. Bir de gauntlet maçı var. Herhalde o da şeydi. Elemeli bir maçtı ama sıra sıra geliyorlardı. Mesela birisini yendin, birisi daha geliyor. Ta ki sen yenilene kadar, eğer hiç yenilmezsen de kazanıyorsun. Öyle bir maç türü, garip bir maç türü. Yeni aletler olacakmış. Çöp kutuları, gitar.
Mikrofon falan. MyGM'in ekmeğini de 3 yıldır yiyorlar zaten. Olması gereken şeyleri yeni getiriyorlar falan. Yine yeni bir şeyler gelmiş. Yeni maç türleri, yeni şampiyonluklar. My Faction boşver. Oynayan yok zaten. My Rise'a geldik, yani kariyer. Yine kadın ve erkek kariyeri olacak. Ama olmazsa yani bir tanesine yönelseniz daha da iyi. Sadece ne bileyim erkek olsa daha da iyi. Zaten en çok da bence erkek kariyeri oynanıyordur. Roman, Cody, Mick Foley, bunların sesi olacakmış kariyerde. En üst ipten işte bir grup adamı atlayabiliyor musun? Öyle bir şey getirmişler. Sonunda iki kemerli maçlar geliyor. Hele şükür yani abi, bunu getirmek ne kadar zor olabilirdi. Universe modunda bir tane olay olacakmış. Kaybeden WWE'den ayrılır. Bak bu iyiymiş ha. Yani bu o anlama geliyor sanırsam. Yine burada da özel hakemle alakalı şeyleri yapabilecekmişiz. Şu anlık benden bu kadar. WWE 2K24 çıktığı gibi de oynamaya başlayacağız. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.